Merhaba arkadaşlar. Bugün size araba tanıtacağım. Bilmediğiniz arabaları göstereceğim. Mesela bu. Arkadaşlar, bu bir jip arabası. Mesela bu bir dağda giden bir Dodge Ford Ranger. Bu araba çok özel bir jip kamyonet. Sıradakiye geçiyorum. Ve üstü de cam tavan arkadaşlar. Sıradaki arkadaşlar, bu çok yarışlarda dördüncü olan bir araba. Arkadaşlar, üstü de komple cam tavan böyle. Arkadaşlar, çok güzel. Hiç böyle bir araba almak ister miydiniz? Arkadaşlar, sırada bu bir Dodge Challenger, bir ismi Challenger arkadaşlar. Bunun ismi Challenger. Cam tavanı yok ama bunun tek şuradan doldurma şeyi var. Benzin, mazot. Burada da egzozu var arkadaşlar. Böyle motoru da var. Camı da var. İçinde turbosu da var arkadaşlar. Arkadaşlar, şu arabaya bakın. Çok güzel değil mi? Çok jip arabası. Dünyada en güzel giden, en güzel görülen ilk araba. Bakayım altına. Mazda. Mazda'nın SUV'uymuş arkadaşlar bu. Bu çok güzel değil mi? Siz bundan almak ister miydiniz? Arkadaşlar. Sonuncu arabamız geliyor. Geldi. Sonuncu arabamız da Dodge Challenger arkadaşlar. Şöyle alevli egzozu, şöyle arkası Dodge Challenger, camları böyle arkadaşlar. Bugün videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.